Bu hafta kafaları karıştıran bir açıklama geldi sevgili SGK severler. Bir sosyal güvenlik uzmanı bir erkek cinsiyet değiştirirse 5 yıl erken emekli olabilir dedi. Emeklilikte yaşa takılanları duymuştuk ama burada başka bir şeye takıldık diyebiliriz zannediyorum. Ne yalan söyleyelim, aklımız çelinmiyor değil. Zaten erkekler olarak verdiğimiz mantıksız kararların %80'inin müteşebbisi olması yetmiyor. Bir de emekli olduktan sonra Didim'e yerleşip karpuz kemirme hayallerimizi erteliyor. Vallahi ne yapacağımızı bilmiyoruz sevgili organ severler. Yansın efendim bu dünya. Sansasyonel bütçeleri ve bunu da dememişlerdir herhalde dedirten açıklamalarıyla ünlü bir kurumumuzda yöneticilik yapan bir beyefendi, liselilerin mezuniyet programları erotizme dönüştü. Hareketler, danslar erotizm içerikli gibi garip grup bir açıklama yapmış. Bu arada açıklama devam ediyor tabii ama biz göz devirmekten odak sorunu yaşamaya başladığımızda açıklamanın tamamını okuyamadık. Lise çağındaki çocuklar ve erotizm kelimesini aynı cümlede geçirmeniz bizi utandırdı. Ama belli ki sizi utandırmıyor. Mezuniyet sevinci de mi yaşamasın efendim bu gençler? Bırakın dünyadaki akranları gibi gezip tozmayı, dolmuş parasını zor buluyorlar ya. Festival yasak, yeri geliyor bir araya gelmeleri bile yasaklanıyor. Şimdi de mezun mu olmasınlar? Ay olmasınlar hadi diyeceğiz ama fundamental dayıların gündüz düşleri bitmeyeceği için bu sefer de kafayı takacak başka bir şey bulacaklarına çok eminiz. Mezun olan gençlerimizi tebrik ediyoruz ve ele güne inat unutulmaz bir mezuniyet geçirmelerini diliyoruz. Umarız YKS'de çok iyi geçmiştir. Sırada zaman kapsülü gibi bir haberimiz var sevgili nostalji severler. İstanbul Tabip Odası İstanbul'daki kızamık hastalığının endişe verici boyutlara ulaştığı uyarısında bulunmuş. Biliyorsunuz düzenli aşılama programlarıyla biz Türkiye olarak bu ve bunun gibi birçok hastalığı en azından ülke sınırları içinde bitirmiş, bitiremediklerimizi de kontrol altına almıştık. Ama sınırlarımız vasistas pencereler gibi olduğundan yıllardır titizlikle yürütülen aşı sistematiği aşı karşıtı dalgayla da birleşince epey sekteye uğramış gibi görünüyor. Yakında kara veba haberi alırsanız şaşırmayın sevgili veba severler. Ülkelere göre 1000 kişiden kaçının antidepresan kullandığı açıklanmış sevgili serotonin severler. Epey ilginç oranlar var. Mesela ülkemizde her 1000 kişiden 48'i antidepresan kullanıyormuş. 28 Mayıs seçim oranları ile yakalanan bu bilimsel olmayan benzerlik bize bir sigara yaktırdı. Ne yalan söyleyelim ki sigara sağlığa zararlıdır. Ama Hindistan'da 9 kişinin kullanıyor olması bizi bambaşka düşüncelere sevk etti. Demek ki mutluluğun kaynak kıtlığı, hijyen eksikliği ve metrekare başına 150 kişinin düşmesiyle bir ilgisi var. Zira bu skalanın tam tersi olan İzlanda'da 161 kişi antidepresan kullanıyormuş. Refahtan baygınlık geçiren İsveç'te ise 105 kişi. Neye sıkıldınız efendim? İsveç köftenizin yanında verilen yabani kızılcık reçeliniz yeterince yabani mi değildi? Ülkede biri yanlışlıkla kornaya mı bastı? Ne oldu da böyle yıkıldınız ya? Bıktık artık sizin şovunuzdan be. Bize vatandaşlık verin. Araya da bunu girdik ki belki böyle şey o bilinçaltınıza işler diye. Arada değil mi? Sonuna gelmişiz haberin. Geç.
Yine başka bir fundamental dedemizden başka bir açıklama geldi. Cinsel münasebet sırasında affedersiniz eşeklerin yaptığı gibi tamamen soyunmayın. Orada melekler vardır. Soyunursanız melekler dışarıya çıkar ve şeytan odada tek kalır, oluşacak çocuk da şeytanın nasibi olur demiş. Bunu derken niye boğulmamış onu bilemiyorum sevgili izleyenler. Çünkü ben az daha gidiyordum. Öncelikle eşekler zaten çıplak değil mi? Değilse nasıl soyunuyor efendim bu hayvanlar? Geçelim bunu. Biz manitamızla sevişecekken bizi neden izliyorlar? Her şeyi bir yana National Geographic çekim aralarında yan yana su içen aslan ve ceylan gibi şeytanla melek neden zaten en başta yan yanalar ya? Lütfen artık bizim hayal gücümüzü zorlayacak açıklamalar yapmayın. Bizim fantezi dünyamız sizin kadar geniş değil belli ki. Emin de olamıyoruz tabii. Bilemeyiz. Sevgili izleyenler, olmaz olmaz demeyin, her şey olur dedirten bir haber var şimdi. Bu hafta Belçika'da bir adam kendi cenazesine helikopterle inmiş. Evet, kendi cenazesine. Olay şöyle gelişmiş. TikTok fenomeni amcamız kendisini kimlerin gerçekten sevdiğini merak ettiği için gazeteye ölüm ilanı vermiş. Çocuklarına bile gerçeği söylemeyen amca cenazeye helikopterle inip cenazeme hoş geldiniz demiş. Herkes şok tabii. Zaman zaman hepimizin aklına gelen ölsem cenazeme kaç kişi gelir acaba sorusunun cevabını almaya yönelik ısrarından dolayı amcamıza umarım muradına ermişsindir diyoruz. Cenazeye katılanlara da geçmiş olsun efendim, en azından ölmemiş diyerek yalandan teselli ediyoruz. Bize neyse sevgili cenaze severler. Allah korusun, o ne demek. Sevgili izleyenler, yaşadığımız çağ fikirler ve özgürlüklerle değil de teknolojik gelişmelerle uyum sağlamaya çalışanlara müjde gibi bir haberimiz var sırada. Önümüzdeki sene yapılacak yerel seçimlerden sonra elektronik seçim sistemine geçilecekmiş. Mis gibi internete girip oyumuzu kullanacakmışız. Kadıköy'de daha sandıklar açılmamış. Sandıkları terk etmeyin. Islak imzalı tutanaklara sahip çıkalım gibi durumların sonu gelmiş gibi görünüyor. Zaten demişlerdi son seçim olabilir diye. Sonmuş. Yani kağıtlı imzalı seçimlerin sonuymuş. Yoksa son değilmiş miymiş mi? Ha? Ne? Neyse, biz yine de o gün geldiğinde serverları terk etmeyelim. Kedilerimiz bilgisayar başından uzak tutulsun. İşimizi şansa bırakmayalım. Ülkemize şimdiden hayırlı olsun diyelim sevgili seçim severler. Sevgili çiçek severler, mis kokulu bir haberle karşınızdayız. Bayburt'ta yaşayan 20 yıllık evli çiftimiz bir kavgaya tutuşmuş. Kavga büyüdükçe büyümüş ve mahkemeye taşınmış. Hanımefendi eşinin kavga sırasında ona hakaret ettiğini söyleyerek hakaret soruşturması başlatmış. Öncelikle geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Ama sonra ne olmuş dersiniz sevgili çiçek severler? Hanımefendi eşini sadece bir şartla affedeceğini açıklamış. O şart da şu: 20 yıldır kendisine bir buket dahi çiçek almayan eşinden sadece bir çiçek istemiş. Ya bu ne minnoş yürekliliktir sevgili izleyenler.
Yani sonuçta hanımefendi haklı. Çiçeği bir kenara bırakın. Pırlanta, ev, araba, bir ton şey isteyebilirdi. Ya da biz aynı pozisyonda olsak isteyen biz de olabilirdik, emin de değiliz. Allah insanlara çirkin şansı versin sözünü bu beyefendi bizim için değiştirmiş oldu. Allah hepimize bu beyefendinin şansından versin. Bir çiçekle gönül almak gibisi var mı sevgili gönül severler? Oh be, içimiz açılmış gibi oldu. Dün gece öyle bir rüya gördüm ki aşırı gerçekçiydi diyenleri şöyle bir düşündürecek bir haber var sırada sevgili rüya severler. Amerika'da rüyasında evinin soyulduğunu gören bir adam uykusunda kendini vurmuş. Vurulmanın acısıyla uyanıp kendine gelince de polisi arayıp bacağımdan vuruldum diye ihbarda bulunmuş. Full HD bir rüya yüzünden epey bir kan kaybı yaşayan beyefendi üstelik yaralandığıyla da kalmamış, silahı ruhsatsız olduğu ve dikkatsizce kullandığı için anında davalık olmuş. Hastaneden hapishaneye taburcu olmasın diye tamı tamına 150 bin dolar kefalet ödemek durumunda kalmış. Kendi bacağına sıkmak sözünü hem mecaz hem de gerçek anlamıyla gerçekleştiren beyefendiye biz de buradan her anlamda geçmiş olsun diyoruz. Bir bardak soğuk su için. Ayrıca aramızda kendi kendimi sabote ediyorum diye üzülenler varsa üzülmesin. Self sabotaj aha budur. Hanımlar beyler, serbest vuruş bitti.